Merhabalar. Aşırı sıcaklar çocuklar için ciddi sağlık riskleri oluşturur. Yaklaşık otuz iki derece ve üzerindeki sıcaklık çocukların hızla hastalanmasına neden olabilir. Dehidratasyon, sıcak çarpması, bitkinlik ve kramplar ortaya çıkabilir. Sıcak çarpması denilen bu tıbbi durum acildir. Aşırı sıcak havalarda çocukların dışarıda oynaması ve egzersiz yapması risklidir. Sıcaklık çok yüksek olduğunda yüzme havuzu veya plajda kısa süre kalmak ya da evde iç mekan aktiviteleri, mesela okuma, masa oyunları, el işleri gibi aktiviteler yapmak daha güvenlidir. Evde klima veya fan kullanımı aşırı sıcaktan korunmak için tercih edilmelidir. Fakat fan yani vantilatör kullanımında dikkatli olunmalıdır. Fan çocuklardan uzakta tutulmalı, doğrudan çocuğa yönlendirilmemelidir. Çünkü hava çok sıcakken doğrudan üflenen kuru hava dehidratasyon yani sıvı kaybı riskini arttırabilir. Doğru klima kullanımı ile ilgili hatırlayacaksınız, daha önce paylaşımım olmuştu. Peki dışarı çıkarken alınması gereken önlemler nelerdir? Çocukların sık sık su içmesi sağlanmalı, açık renk ve hafif giysiler tercih edilmeli, bol güneş koruyucu kullanılmalı, sık dinlenme molaları verilmeli ve çocuklar araç içinde asla yalnız bırakılmamalıdır. Ayrıca sıcak çarpması belirtileri yakından takip edilmelidir. Baş dönmesi, aşırı yorgunluk, şuur bulanıklığı, koordinasyon kaybı, şiddetli baş ağrısı, yoğun susuzluk, uzun süre idrar yapamama, bulantı, kusma, hızlı nefes alma, ciltte uyuşma, kas ağrıları gibi belirtiler görüldüğünde hemen doktora başvurulmalıdır. Spor ve açık hava aktivitelerinde dikkatli olunmalı. Sıcaklık yaklaşık kırk buçuk derece üzerindeyse ağır fiziksel aktiviteler iptal edilmeli veya ertelenmelidir. Egzersiz yoğunluğu kademeli arttırılmalı, bol sıvı tüketilmeli ve sık molalar verilmelidir. Oyun grupları, kreş veya yaz okuluna giden çocuklar için okullar çocukların susuz kalmaması için önlem almalı, dışarı çıkma sürelerini kısıtlamalı ve gölgelik veya serin alanlar oluşturmalıdır. Özellikle küçük çocuklarda dehidratasyon fark edilmemesi çok ciddi sorunlara sebep olabilir. İyi günler dilerim.